Ayşenur Arslan, dört Haziran iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. C H P iddianamesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin hesapları. Amerika'nın yeni Ankara Büyükelçisi Barrack, Türkiye'de verdiği ilk röportajda gündemi adeta bombaladı. Barrack aynı zamanda Trump'ın Suriye özel temsilcisi olarak görev yapacağı için açıklamaları gerçekten çok ama çok ses getirecek nitelikteydi. Ama getirmedi. Hatta N T V röportajından alıntı yapanlar bile mayınlara basmadan etrafından dolandılar. Çünkü o sırada tarihimizde benzeri görülmeyen bir saldırının görüntülerine, iddialarına, kumpas örneklerine maruz bırakılıyorduk. Odadaki fili görecek halimiz yoktu. Hatırlarsınız, FETÖ kumpası günlerinde öyle bir noktaya gelinmişti ki dosyalardaki sözde delillerin gerçekmiş gibi görünmesi için en ufak bir çaba harcanmaz olmuştu. Öyle ya, arkalarında iktidar vardı. Dosyaların gerçekliği sorgulanacak değildi herhalde. Bugün yaşananlar o dönemi mumla aratıyor. C H P kurultayı iddianamesindeki iddialar komik. Bildiğiniz komik. Birkaç örnek vereyim. Sonra Amerika-Trump planı meselesine geçeceğim. C H P'nin doğal olarak önemli isimlerinden biri Genel Başkan Özel Kalem Müdürü Şükran Kütükçü. İddianameye göre Kılıçdaroğlu'na verilen oyları geçersiz saydırmıştı. Ancak Şükran Kütükçü'nün kurultayda hiç bulunmadığı kamera kayıtlarıyla ortaya kondu. Ayrıca kurultay sürecinde Londra'ya geziye götürüldüğü iddia edildi. Ancak pasaport kayıtlarına göre Kütükçü'nün İngiltere'ye son çıkışı yirmi üç Eylül iki bin on dokuz tarihinde gerçekleşmişti. Kurultay sürecinde böyle bir seyahat yapmadığı kanıtlandı. Tanıklar İstanbul'daki dört döviz bürosunda elli milyon doların bozdurularak Ankara'daki kurultayda kullanıldığını öne sürdüler. Ancak döviz bürolarının kamera kayıtları ve MASAK raporları incelendi. İddia edilen tarihlerde bu döviz bürolarının kapalı olduğu, böyle bir para hareketine rastlanmadığı belirlendi. Tanık Hatip Karaaslan, İmamoğlu'nun kurultayda kullanılan bazı oyların geçersiz sayılması yönünde müdahale ettiğini iddia etti. Ancak oy sayımı ilçe seçim kurulu gözetiminde gerçekleştirilmişti. Sandık kurulları seçim kurulu tarafından oluşturulmuştu. Divan başkanının oy sayımı sürecine müdahale etme yetkisi bulunmuyordu. Ayrıca adayların müşahitleri oyların sayımı sırasında sandık başında hazır bulunuyordu. Müdahale edildiğine dair bir delil de sunulamadı. Dahası var. Ama bu kadarı bile kumpasın çürüklüğünü göstermeye yetiyor. Devlet aygıtı tüm kurumlarıyla elinizin altında. İki telefonla yukarıdaki örneklere dair gerçekleri öğrenebilirsiniz. Yapmıyorsunuz. Bana göre bunun iki nedeni olabilir. Bir, elde hiçbir delil yoksa iktidar güçleri ve saray medyasına güvenerek uydurursunuz. İki, İmamoğlu darbesine o kadar hazırlıksız yakalanmışsınızdır ki inanılır delil uyduracak zaman bulamamışsınızdır.
Aslında bu sarayın kronik hastalığı. Yıllardır başta ekonomi o kadar günü kurtarmaya yönelik yaşıyorlar ki orta vadeli plan diye takdim ettikleri ekonomik program bile iki ay sürmüyor, patlıyor. Tıpkı ilk çözüm süreci gibi, hatta belki de şimdiki barış süreci gibi. Barış süreci denilen gelişme içeride başka, dışarıda başka cereyan ediyor. İçeride bildiğiniz demokrasi düşmanı otoriter bir tutumla, dışarıda ise Amerika'nın himayelerinde Rojava gerçeğiyle. Amerika Büyükelçisi Barrack N T V röportajında işte bu konuya açıklık getirdi. Soru: Amerika S D G'ye verdiği desteği ne zaman açıklasa DAEŞ'la mücadele deniyor. Sizce Amerika ne zaman tamam Y P G'ye ihtiyacımız yok diyecek? Böyle bir gün gelecek mi? Barrack, bence bahsettiğiniz sonuç bu değil. Çünkü S D G bir müttefik. S D G'ye verilen de bir müttefiğe verilen destek. Kongremiz için çok önemli bir faktör. Onları yeni bir Suriye hükümetine entegrasyonuna yönlendirmek çok ama çok önemli. Herkesin beklentilerinde makul olması gerekiyor. S D G yani Suriye Demokratik Güçleri adı altında Rojava merkezli Kürt bölgesi için müttefikimiz ifadesi çok şey anlatıyor elbette. Peki ya Türkiye? Amerika ve Trump için ne ifade ediyor? Büyükelçi uzun uzun bir çerçeve çizmeye çalışıyor. Özeti şu: Türkiye'de müttefik ancak NATO üyesi olarak. Asıl önemi ise jeopolitik konumu ve N T V'nin nedense yumuşak diye çevirdiği ılımlı İslam konusunda bölgede örnek ülke olması. Büyükelçi, Trump'ın Türkiye ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kurmak istediği ilişkiyi bu çerçeveye oturtuyor. Farklı bir ilişki, stratejik değil, olay odaklı değil, bambaşka bir düzey. Büyükelçinin sözlerinden net biçimde anlıyoruz ki Trump'ın aklındaki Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu iki isim arasında elektrik aldım verdim diye bir mesele değildir elbette. Nitekim Büyükelçi Barrack Türkiye'nin ev ödevlerini sayarken anlıyoruz. Mesele şu, Amerika'nın bölge dizaynında Erdoğan kilit rol oynayacaktır. İsrail'le ılımlı ilişkilerle, Suriye konusundaki temkinli tutumuyla, Rojava için suskunluğuyla, hatta Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için ısrarlı çabalarıyla tam da böyle bir yol haritası çizilmişken İmamoğlu'nun adaylığı, Özgür Özel'in yaktığı demokrasi meşalesinin yeri olur mu? Komplo teorisi deyip geçmeyin. Amerika'nın politikasını ve bölge planını birinci ağızdan dinledik. Bırakın eskisi gibi müttefik demeyi, Türkiye'yi dost kategorisinde bile saymayan, aksine Türkiye'nin P K K ile aynı terör torbasına attığı Rojava yönetimini stratejik müttefik diye niteleyen bir büyükelçiyi tanıdık. Bitirmeden eklemeliyim. Pek çoklarının diplomatik nezaketsizlik diyeceği bir de şaka yaptı beyefendi. Bu işi kabul ettiğimde insanlar sadece saç ekimi için olduğunu düşündüler.
Beyaz Saray'da, Amerika Kongresi'nde ne düşünüyorlar bilmiyorum. Ama dünyanın dört bir yanında ve özellikle demokrasinin insan hakkı sayıldığı ülkelerde Türkiye denince akla artık İmamoğlu ve uğradığı kumpas geliyor. Ayşenur Arslan.